Bedo.
Efendim abi?
Bu asayı görüyor musun?
Evet abi görüyorum. Ne olmuş o asaya?
Bedo, ben bunu çok iyi bir tane büyücüden aldım.
Büyücü mü?
Evet oğlum, büyücü. Bu gördüğün asa var ya, istediğin her şeyi yok edebiliyor.
Ya abi büyücü seni kandırmış ya. Öyle şey mi olur?
Ne kandırması oğlum? Denemesini bile yaptık. Bak şimdi şuradaki dartaya iyi bak.
Oha abi o nasıl oldu?
Oğlum ben sana diyorum ya, bu istediğin her şeyi yok edebiliyor.
Ya abi o nasıl bir şeymiş öyle ya? Bize zarar vermez değil mi?
Bilmiyorum oğlum ama büyücü dedi ki sen her ihtimale karşı çok dikkatli ol dedi.
Ya abi inşallah başımıza bir şey gelmez.
Ya yok oğlum ya, başımıza ne gelecek?
Onu elinden bırak. Oyuncak değil o.
Lan Bedo, sen de sesi duydun mu?
Duydun mu abi? O ses ağzına geldi.
Sen de kimsin?
Ben o asanın koruyucusuyum.
Abi ne oluyor ya?
Oğlum, asanın koruyucusuymuş. Bedo, bu asayla var ya yapamayacağım bir şey yok.